Değerli arkadaşlar, Şanlıurfa ili Ceylanpınar ilçesi. İşte gördüğünüz üzere Aşağı Esence İlköğretim Okulu'nun önündeyiz. Arkadaşlar bu okulda mı okuyorsunuz? Burası okul mu?
Evet. Evet.
Siz burada mı okuyorsunuz?
Evet.
Bir arada nedir? Siz ne istiyorsunuz burada? Top sahası vesairesi ne istiyorsunuz?
Park, kantin. Vallahi hocam bu o oturup geçiyor hocam. Maç yapamıyoruz hocam. Ve hocam park istiyoruz hocam.
Burada.
Hocam.
Söyleyin hocanıza ne istiyorsun hocanıza? Anlatın.
Maç sahası.
Başka?
Kantin istiyoruz.
Kantin istiyorsunuz.
Kantin.
Peki diyorlar ki Milli Eğitim Bakanlığı çocuklara diyorlar tablet verdik, bilgisayar verdik. Size verdiler mi?
Hayır. Vermedi hocam. Vermediler.
Milli Eğitim Bakanı diyor biz tablet verdik öğrencilere.
Ama bize vallahi hocam vermedi.
Size vermediler.
Vermediler.
Peki bilgisayar da vermediler.
Hayır.
Peki internet verdiler mi size?
Hayır.
Peki kaçıncı sınıftasınız siz?
Vallahi hocam ben ikiye gidiyorum. 4, 1, 2. Ana sınıfı. 1.
Peki sen ikiye mi gidiyorsun?
Evet hocam.
Peki şunu bir oku, ne yazıyor orada? Durun siz durun. Durun. Gel buraya, gel babacığım, gel kurban. Durun çocuklar, durun. Burada ne yazıyor? Şurada en üstte.
Hocam.
Ne yazıyor? İkinci sınıf öğrencisi, gel abiciğim. Siz durun arkadaşlar, siz söylemeyin. Burada ne yazıyor abi? Evet. Bilmiyorsun. Durun arkadaşlar. Yani şurada ne yazıyor yukarıda? Siyahla yazılan yazı ne yazıyor?
Milleli.
Bilmiyorsun. Bir dakika. İşte değerli kardeşlerim, Şanlıurfa'daki milli eğitimin çocuklara okuma, yazmayla ilgili geldiyse bu. Arkadaşımız ilkokul 2. sınıf öğrencisi. Şurada yazılı olan Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı ibaresini ben okuyamıyorum, bilmiyorum diyor. Onun için maalesef burada çocuklarımızın, bugün 23 Nisan Çocuk Bayramı. Çocuklarımız doğru, düzgün eğitim verilmiyor. Şanlıurfa'da bir nesil kayboluyor dediğimiz zaman efendim iktidar cenahı yok diyor. İşte çocuk burada al, doğru haberi çocuktan al deniyor. Gelelim aynı şekilde kurban olsunlar Türk bayrağımıza. Türk bayrağı yırtık ya.
Evet hocam.
Yırtık.
Evet.
Burası okul. Bu okulun, bu ilçenin, bu ilin Milli Eğitim Müdürlüğü, ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü, valisi, kaymakamı yırtık olan bayrak, bayrak kanununu muhalefet suçundan dolayı yargılanması lazım. Yazık, günahtır. Netice itibariyle durun çocuklar. Şurası nedir çocuklar?
Konteyner.
Nasıl? Bu konteyner. Siz bunlarda mı eğitim görüyorsunuz?
Evet hocam.
Bu kolu yok değil mi bunun da? Nasıl açılıyor?
İçeriden Bir tane kolu var.
İçeriden açılıyor. Bir tane kolu var. Bir tane kolla mı hepsini açıyorlar?
O da kırık, evet.
Vallahi ya. Peki burası değil mi?
Burası ikinci sınıfın nerede ana sınıfı?
Ha. Buraya park yapacağız, ne yapma? Peki burada kaç sınıf var?
2, 4, 3 hocam.
1, 2, 3, 4 mü var?
Bir de ana sınıfı. Ana sınıfı.
Ana sınıf. Kaç tane öğretmeniniz var?
3, 3.
4 sınıf var, 3 öğretmen mi var?
Yok hocam, 3, 3, 3 sınıf.
Bir ana sınıfı, bir de iki öğretmen daha var.
Ana sınıf 2 öğretmen. Öğretmen sıkıntımız yok.
Yok, öğretmen.
Ama konteynerde eğitim görülüyor.
Konteynerde hangi sınıflar ders görüyor?
Ama burada tuvaletler yok.
Hangi sınıflar ders görüyor konteynerde?
İkinci sınıf ve üçüncü sınıflar aynı sınıfta.
Bir ders.
Ha, bir dakika, çok güzel. Bir dakika. Bir daha söyler misin? Şöyle bir bak. Bak.
Kameraya bak, kameraya bak.
İkinci sınıflar ve üçüncü sınıflar aynı şeyde, aynı sınıfta yapıyorlar.
Aynı sınıfta tek öğretmen geliyor.
Evet.
Ha.
Birler ve ikiler de.
Birler ve ikiler de aynı sınıfta.
Ana sınıfta hiç sorun yok.
Ana sınıfta soruyor. Birinci, ikinci sınıf.
Aynı sınıfta.
Bir tane Bir sınıfta bir ve ikiler, bir sınıfta da üçlerle.
Aynı sınıfta. Çocuklar, yıl 2023 diyorlar ya. Türkiye çağ atlamış diyorlar. Nasıl oluyor bu iş? Böyle değil mi?
Hocam orada
Hocanız size kurban olsun çocuklar. Çok temiz kalplisin, çok iyi niyetlisin.
Dediler bu inekleri çekileceğiz, çekil dediler.
Park mı yapacaklardı?
Evet.
Peki. Çocuklar size söz. Size söz. Kemal dedeniz diyor ki çocuklara okulda yapacağız. Çocuklara parkta yapacağız. Çocuklara halı sahada yapacağız. Her şey güzel olacak diyor Ekrem amcanız da. Bu ülkeye bahar gelecek Allah'ın izniyle.
Bakın hortum da kırılmış.
Ne var?
Ne bu deki kırılmış.
Hortumu kırılmış. Bak çocuklar bize gösteriyor. Milli eğitim görmüyor.
Sayın Vekilim, biz bu havluyu da kendi paramızla, kendi imkanımızla
Öyle bu okul şeyini, bu duvarları.
Okul 8-10 yıllıktır ama havlu 2 yıllık.
Vekile göstereceğim. Boyayı bile ben yaptım.
Ağaç yok.
Yani değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar. Yani bu duvarı devlet yapmadı mı? Bu duvarı kim yaptı?
Köylüler yaptı.
Bir de okul bayağı eski. Hocam ağaçlar da var. Ağaçlar. Biz kendi imkanlarımızla
Bu duvarı da devlet yapmamış, köylü vatandaşlarımız kendisi yapmış.
Sayın Vekilim, bunun temizliğini de, okul temizliğini de Çocuklar yapıyorlar.
Yani Bir dakika, bir dakika, gelmeyin, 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 gelmeyin. Burası elektrik değil mi o?
Evet.
Burası Pakistan ve Afrika arkadaşlar. Bakın, çıplak elektrik kabloları vesairesine bu çocuklar bu kablolara dokunmayın, yaklaşmayın, çarpar arkadaşlar. Böyle açıkta vesairede işte insana verilen değer yıl 2023. Bu evlatlar bizim evlatlar.
Kışın soba yok vekilim. Çocuklar titreye titreye okula Soba yok.
Bir de vekilim bu temizlikçi yok burada.
Servis yok.
Çocuklar temizliyorlar okulu.
Evet hocam.
Nasıl? Temizlik görevlisi yok.
Okul
Soba yok içeride.
Hocam bir de servis yok.
Soba.
çocuklar temizliyorlar.
Servis de yok.
Çocuklar yapıyor sobayı.
Çocuklar temizliyorlar onu.
Tamam. Yani buradaki bahçeyi, çöpleri de siz temizliyorsunuz. Bunları hepsini meclise taşıyacağız. Allah'ın izniyle doğru düzgün bir okul buraya yapacağız.
Vekilim burada işçi bile vermiyor temizlik için.
Tamam.
Milli Eğitim göndermez, bile göndermiyor.
Şurada
Okul değil mi burası?
Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu adına hepinize söz veriyorum. Okulsuz köy kalmayacak. Okulsuz köy kalmayacak ve çocuklarımız böyle bir hakikaten köynemiş, böyle bir barikatlarda eğitim olmaz.
Hocam.
İlkokul 2. sınıf öğrencisi okuma yazması yok. Ve okulun burada tuvaleti yok. Daha artık bunu hesap edin. Burada Ceylanpınarlı, Şanlıurfalı mağdur. Çocuklar diyor ki bugün 23 Nisan. Çocuk hakları ihlali var burada. Çocuklara internet yok, bilgisayar yok. Birinci ve ikinci sınıf aynı sınıfta okuyor. Üçüncü ve dördüncü sınıf aynı okulda okuyor. Yani burada öğretmen eksikliği var. Çocuklar iyi bir eğitim alamıyor. İkinci sınıfa gelmiş olan çocuk okuma yazması yok. Yani buna da artık bu ne olmuş hocam?
Okulun dışındaki
Ha burada çocuklar kışın soğukta titriyor. Yani burada ısıtıcı da yok aynı zamanda. O nedir amcam?
Okulun içinde çatlaklar var, yıkılma ihtimali de var.
Merdiven.
Anladım, tamam.
Okulun eski halimizden biz boyattıktan sonra.
Abi anladım. Tamam babacığım, tamam gözüm, tamam kardeşim.
Yanlar ya biz siliyoruz.
Tamam. Merak etmeyin, düzelteceğiz bunu Allah'ın izniyle.
Hocam, evet buradaki o otlar falan çekilsin ya.
Tamam, nasıl?
Hocam, buradaki otlar falan çekilsin.
Otları falan he.
Çekildi.
Hocam, bu sınıfa kimse girmiyor.
Niye?
Bilmiyorum. Hocaların tuvaleti.
Bu nesi?
Bu depo.
Çok
Bu sizin burada tuvaletiniz nerede?
Yani okul tuvaleti orası mı?
Evet.
Peki gittik orada bir tane tuvalet vardı, pislik içerisindeydi. Onu mu?
Onları biz yapmadık, başkaları.
Peki orada temizlik yapılmıyor mu hiç?
Hayır. Temizlik yani onlar tuvaleti temizletiyorlar.
Peki
Kızları temizletiyorlar tuvaleti.
Öyle mi? Peki orada temiz tuvalet var. O öğrenciler orada tuvaletini...
Hayır.
O yasak mı?
Evet.
O öğretmenler.
Hocalarını.
Peki siz tuvaletinizi evlerinize mi gidip yapıyorsunuz?
Hayır.
Nerede tuvalet?
Amcamın evinde.
Bu amcanın evini mi kullanıyorsun?
Evet.
Anladım.
Onlardan izin alıyoruz diyoruz, lavaboya gidebilir miyiz?
İzin veriyorlarsa.
Bazen izin vermiyor.
Bazen izin veren. Peki burada size yemek geliyor mu öğle zaman?
Evet. Evet.
Peki öğle yemeğinizi yemek için masa var mı?
Hayır.
Nerede, nasıl yerde oturarak mı yer?
Hayır, duvarın köşesinde yiyorlar. Evet.
Nasıl, duvarın köşesinde mi yemek yiyorsun?
Evet. Yok, duvarlarda bazen oturuyoruz.
Bazıları yerde oturuyor. Masa yok.
Hayır.
Bu konteynerli okulun etrafını dolaşıyor. Bu bahçe duvarların hepsini vatandaş kendi parasıyla yapmış durumda. Herhangi burada devlete bir katkısı yok. Bu çocukların ne sahası var, ne oyun sahası var.
Bir de o bir de
Burada otlar biçilmemiş. Bunun içerisinde yılan olur, böcek olur. Yani çocuklara yani zarar verebilecek her şey olabilir. Burası çocuklar dediler ki tuvalet. Burası öğretmenlerin tuvaleti mi?
Evet.
Siz buraya giremiyor musunuz?
Hayır.
Yasak mı sizi girmek?
Evet. Bize yıkatıyorlar ama.
Peki. Nasıl?
Sadece bize yıkatıyorlar.
Siz yıkıyorsunuz, siz kullanamıyorsunuz. Öğretmenler kullanıyor.
Evet.
Burada da aynı şekilde çocuklarla ilgili tuvalet var. Yani size serbest olan da burada pislik içerisinde. Burada pislik içerisinde bu tuvalette. Maalesef yıl 2023. 2023'ün Türkiye'sinde öğrencilerin kullanımına bıraktıkları tuvaletin hali rezillik içerisinde, perişan içerisinde.
Sayın Vekilim.
Burası Afrika ülkesi, burası Pakistan ülkesi değil. Burası Şanlıurfa Ceylanpınar.
Biz bir sürü köyde halı saha varken bizim köyde yok. Biz yandaki hatta o biz ücretli gidiyoruz yürüyerek, bir de biz ücret veriyoruz, biz de burada halı saha yapıyoruz.
Tamam.
Sayın Vekilim,
Bir de okul çok eski. Bir de okul çok eski. Okulun içinde bir sürü şeyler var, çatlaklar var.
Sayın Vekilim.
Yıkılma ihtimali çok var.
Kadınla bir tane adam geldi de bize oyuncak getirmişti. Oyuncak getirmiş ama çok sevinmiştik. Dedik getir.
Söyle amca, söyle. Ne istiyorsun? Okula?
Yürümek istemiyoruz.
Yürümek istemiyorum. Yoruluyoruz. Sonra da yavaşlamaya başlıyoruz. Sonra da okula geç kalıyoruz.
Peki ne kadar yol kilometre gidiyorsun sen?
Oradaki yeşil ev.
Oradaki yeşil ev.
Hangi ev?
O yeşil ev.
3-4 kilometre.
Yani şu ışık yanan oradan mı?
Onun öbür tarafında.
O pembe. Pembe Benim.
Sen oradan mı buraya geliyorsun?
Evet, evet, evet.
Kaç kilometre o? 1 kilometre, 2 kilometre?
1 kilometre var.
1 kilometre var. Ya 1 kilometre bu çocuk mu yürüyor? 1 kilometre okula gelmek için.
Bir de köpeği var, sayın vekilim, köpek var, affedersin yabani hayvan var. Bu çocuklar yani zor buraya.
Bu çocuk karda, kışta, yağmurda o da yürüyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Allah.
Sayın Vekilim, bizim köyümüz 2 kilometredir. Seni söylüyor. 2 kilometre. 1 kilometre.
Seyirci bu çocuk ayağa yürüyor. Peki.
Bizim çocukların yarısı Murat'la 2 kilometre taşımayla gidiyorlar.
Görüşeceğiz arkadaşlar. Saygılar. Allah.
Akülü araba almıyor, parası çünkü yetmiyor. Bisiklete parası yetiyor. Bisiklet alıyorum.
Baba parası yetmediği için akülü araba alamıyor baba.
Evet, bisiklet alıyorum.
Bisiklet alıyor. Peki. İnşallah Kemal amcanız hepinize bisiklet de alacak. Burada halı sahada yapacak. Burada o çimler de temizlenecek. Doğru düzgün bir okulda olacak. Ve birinci, ikinci sınıflar aynı sınıfta okumayacak. Herkese ayrı sınıf açılacak.
Hocam, masa tıkanmış hocam. Evet.
Nasıl?
Masa tıkanmış.
Ne tıkanmış?
Yani kalabalıktır.
Masalar.
4 kişi, 3'er kişi oturuyorlar bir şey.
Masalar tıkanmış. Masalar tıkanmış.
Evet.
Ha, aynı masada.
İki
Aynı masada.
4
Masalar çok.
Şöyle amcaya bak bir dakika.
kişi oturuyor.
4 kişi oturuyorlar.
4 kişi bir masada 4 öğrenci mi oturuyor?
4 kişi bir masada. Evet.
Bir sırada.
Bir sırada yani.
Bir sırada.
Bizim ve de hocam masaya da yere masa alın hocam.
Yeni masa istiyor. Tamam, yeni masa getireceğiz.
Biz de istiyoruz. Bizim masalarımız çok kalabalık. Alamıyoruz. Masalarımız zorla düşüyoruz.
Masalarınız çok kalabalık, sıkışıyor muyuz?
Evet.
Nasıl yani?
Yanlışlıkla kavga ediyoruz. O yüzden öğretmen gelip yanımızda yiyorlar.
Nasıl?
Oruç gelip yanımızda yiyorlar.
Anladım, anladım. Tamam kardeşim.